Nasıl yapacağız?
Bunu yaptığın için.
Ulan insanlara laf anlatamıyorsun.
Bana niye saldırmıyor? Bana niye saldırmıyor?
Köpeğe niye laf anlatıyorsun?
Bana neden saldırmıyor?
Allah Allah. Ya sen bu telefonu ne kadar moda oldunuz siz kendinize ya?
Evet, çok moda oldu. Seni belediye şikayet edeceğim çünkü.
Ya istediğin yere şikayet et.
Adın ne? Adı ne?
Beni ısırdığı zaman, hayvanlarıma zarar verdiği zaman sen karar
Adı ne? Adı ne? Adı? Adını alayım.
Hadi arkadaşım sabah
Adını alayım.
verecek misin?
git git. Git uzaklaş.
Adını alayım.
O benim eşim, git uzaklaş.
Adını alayım. O kadar erkeksin ya.
Eşiyle beşi demedim bak.
Tamam, ne taş atıyorsun sen?
Bana adını söylesene.
İndir şunu.
Hayvana taş atıyorum, sana taş atmadım.
Hayvanı atamazsın.
Atmayacaksın arkadaşım.
Hayvanı atamazsın.
Abicim
Çek, indir
O
yirmi beş,
onu.
yüzden havlıyor.
yirmi beş tane hayvanıma zarar verdi diyorum sana.
İndir şunu seni.
Bize saldırıyor.
O yüzden havlıyor bak.
İndir.
O yüzden havlıyor.
Uzak dur.
O taşı attığın için havlıyor zaten.
Uzak dur. Uzak dur.
Ablacığım her seferinde saldırıyor.
Uzak dur.
Ya sen kaçmayacaksın.
Uzak dur. O taşı da indir.
Yok, ben şikayet edeceğim zaten kendisini.
Taşı indir, bir daha görmeyin.
Nerede oturuyorsun sen? Şurada. Okey, süper.
Çok üzgünüz tabii ki ya, bir hayvan olarak, yani havalar soğuk zaten, biz onlara e, yiyecek içecek yer barındırma şeyleri yaparken bu tür hareketler tabii ki herkesi üzüyor. Biz engellemeye çalışsak da yapsak da ama yok. İnsanlar işte yapıyor. İnsanda işte merhamet olmadığı sürece bu işler devam edecek. İnşallah bu son olur. Bir köpek yani köpek e, sokak köpeği havlamaz ya, sen bir şey yapmadın sürece havlamaz. Ya çok sokak köpekleri var mesela. Kimse şey yapmadı. Eğer sen taşı alırsan gösterirsen bana da aynısını yapsan ben de sana aynı şeyi gösteririm mesela ama ayıp etmişti. İnsanın içindeki şey olacak yani merhamet duygusu yok olunca böyle oluyor insanoğlu maalesef. Bizim mahallemizde böyle şeyler e, biraz daha hassas bir örnek gösterirsek daha iyi olur bizim için. Yani herkesi bu hassasiyete davet ediyoruz. Bizim mahallemizde bir daha inşallah böyle şeyler yaşanmaz.